Sokağa çıkma yasaklarının biri başlayıp biri bittiği şu günlerde evde yapılacak pek de bir şey kalmayınca yapılacak tek şey vardır. O da hiçbir şey yapmamak.
Yapacak bir şey kalmayınca hiçbir şey yapmamak en doğrusu.
Aranızda bugünün işini yarına bırakmışsam, bugün yapacaklarımı sonra yaparım demişsem, televizyonun kumandasını kalkıp almaktan üşendiğimden 5 saat belgesel izlemişsem tembel mi oluyorum diyenler varsa tebrikler, siz de bir tembelsiniz. Tamam kardeşim ben de biraz tembelim diyerek kurtulamazsınız. Sıkı durun. Birazdan tembellik yasasının 16 maddesini açıklıyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre Türk insanı fiziksel aktiviteler açısından yetersiz.
Yürür müsünüz? Spor yapar mısınız günlük hayatınızda?
Yapsam bu balkon ne işe yarar?
Örgütün desteğiyle Brezilya'daki Pelotas Eyalet Üniversitesi tarafından yapılan uluslararası araştırmayla ülkeler bazında tembellik endeksi çıkartıldı. Buna göre %72 oranla yeterli fiziksel etkinlikte bulunmayan Maltalılar dünyanın en tembel insan topluluğu olarak açıklandı. Malta'yı %69'luk oranıyla Svaziland ve Suudi Arabistan izlerken dünya nüfusunun %89'unu temsil eden 120 ülkede yapılan araştırmaya göre %56'sı tembel olan Türk halkı listenin 15. sırasında kendine yer buldu. Türk erkeklerin arasında hareketsiz yaşayanların oranı %40 ila 50 arasında kalırken kadınlarda bu oran %50'nin üzerine çıkıyor. Araştırmanın baz aldığı kriterlere göre tembel olmamak için kişinin haftada en az 5 gün 30 dakika ortalama düzeyde egzersiz yani hızlı yürüme yapması, haftada en az 3 gün 20 dakika boyunca daha hareketli idman yapması ya da bu iki kriteri karşılayacak ölçüde hareketli olması gerekiyormuş.
Semra gelsene. Bu çok zor be. Ahmet kardeşini ağlatma. Ben geleceğim şimdi. Kahvaltını yap. Bak çocuğun çikolatasını yeme.
Tüm bunlardan ülkecek biraz tembel olduğumuzu anlayabiliyoruz. Eğer gerçek bir tembel olmak istiyorsanız tembellik yasasını bilmeniz gerekiyor. Hazırsanız tembellik yasasının 16 maddesini açıklıyorum. Kural 1. Sabah istemeden erken uyandığında bugün güneş yine vaktinden önce doğmuş de ve tekrar yat. Kural 2. Yatağını herkes ve her şeyden daha fazla sev ve mümkünse içinden hiç çıkma. Kural 3. İstediğin şeyi ayağına getirecek kimse yoksa o şey o kadar da lazım değildir. Kural 4. Hiç yoktan çalışma isteği gelince bir yere otur ve bu isteğinin geçmesini bekle. Kural 5. Derslerin varsa vaktinde yapma. İlk önce uyu ve dinlen, gece yaparsın.
Kural 6. Yarın yapabileceğin işi bugüne bırakma. Kural 7. Önemli olan şeyleri erteleyebileceğin kadar ertele. Kural 8. Oturmak mümkünse ayakta durma. Yatma imkanın varsa oturma. Kural 9. Dinlenen birisini görünce otur ve ona eşlik et. Kural 10. İyi bir tembel boş zamanların hakimidir. Eğer bu kuralları zaten yapıyormuşum diyorsanız siz zaten tembelliğin kitabını yazabilecek kişisiniz. Ama ne gerek var deyip yatmaya devam ediyorsunuz.